Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben dokuz A sınıfından Ahmet Ceyhun. Bugün sizlerle birlikte T Y T Fizik Madde ve Öz Kütle konusunu işleyeceğiz. Hadi dersimize geçelim. Umarım sizin için de yararlı olur. Evet, bugün işleyeceğimiz konular madde nedir? Kütle, hacim, düzgün şekle sahip katıların hacmi, gazların hacimleri, şekli düzgün olmayan katıların hacmi, öz kütle, sıvıların hacimleri konularını işleyeceğiz. Öncelikle madde nedir? Uzayda yer kaplayan, hacmi ve kütlesi olan tanecikli yapılara denir, madde denir. beş duyu organı, organımızla algılayabildiğimiz veya hissedebildiğimiz canlı ve cansız varlıklara denir. Mesela bir sandalye de bir maddedir, insan da maddedir. Maddenin en küçük yapı birimi atomlardır. Atomlar ve moleküller birleşerek maddeleri meydana getirirler. Örneğin iki hidrojen atomu ile bir oksijen atomu birleşerek suyu meydana getirirler. E, maddelerin işlenip biçimlendirilmiş haline cisim denir. Evet, bakıyoruz burada da katıdan, katıdan sıvı gaz diye gittiğimiz zaman boşluk, aradaki boşluklar artacaktır. Gazdan tekrar katıya doğru gittiğimiz zaman da boşluklar azalacaktır. Maddenin ortak özellikleri, kütle her maddede de vardır. Zaten e, tanımı da maddenin değişmeyen miktarıdır. E, yani değişmeyen madde miktarıdır. Hacim yine ortak özelliktir. Atom ve moleküller. Zaten atom ve moleküller birleşerek maddeyi oluşturur. Eylemsizlik, elektrikli yapı, tanecikli yapı, boşluklu yapı, bunlar da ortak özellikleridir. Maddenin ayırt edici özellikleri öz kütle. Her e, maddenin öz kütlesi farklıdır. Öz hacim hepsinin farklıdır. Öz, öz ısı yine farklıdır. Öz ağırlık, öz direnç, donma ısısı, erime sıcaklığı yine farklıdır maddelerde. Kütle değişmeyen madde miktarına denir. Az önce de söylemiştik. M sembolü ile gösterilir. E, S I'deki birimi, yani uluslararası birimi kilogramdır. Yani K G kısaltması. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Temel büyüklüktür. Skalerdir. Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz de kütle birimleri. Aşağı doğru ona bölerek azalıyorlar. Evet arkadaşlar, burada demiş ki bize on iki çarpı on üzeri yedi miligramı kilograma çevir demiş. Şimdi miligram bir miligram on üzeri eksi altı kilogram. Ee, şimdi kilograma çıkarken altı sıfır şey yapacağız, sileceğiz. Burası o yüzden on iki çarpı on üzeri bir olacak. Yani bir yazmamıza gerek yok zaten. Ee, yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç e, kilogramı da e, desigrama çevirmemizi istemiş bizden. Bakıyoruz kilogram burada, desigrama indiğimizde on üzeri eksi dört desigrammış. O yüzden burası yirmi beş çarpı on üzeri eksi yedi olacak.
Ee, burada da sekiz çarpı on üzeri eksi beş santigramı e, hektograma çevirmemizi istemiş. E, santigramdan eksi beş oluyor. Hektogram eksi bir, arada eksi dörtlük bir fark var. O yüzden sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz olacak. Ee, burada baktığımızda dokuz çarpı on üzeri dört miligram e, kaç hektograma eşittir demiş bize. Miligram yine bakıyoruz. Arada eksi beşlik bir fark var. O yüzden buraya eksi beş çıkarttığımız zaman eksi bir olacak. on üzeri eksi bir hektogram. sıfır virgül sıfır dört ton, öncelikle bunu kilograma çevirelim. Bu kırk kilogram olur. kırk kilogramı da grama çevirdiğimizde dört çarpı on üzeri dört gram olur. Yani bu da e, kırk bin. Evet arkadaşlar, burada da bize yirmi sekiz çarpı on üzeri dokuz dekagramı miligrama çevirmemizi istemiş. Bakıyoruz, dekagramdan miligrama inerken beş virgül arttırmamız gerek. O yüzden yirmi sekiz çarpı on üzeri on üç olacak burası. Pardon, dört virgül arttıracağız. Evet, bu sayfamız da bitti. <clears throat> E, hacime gelelim. Maddelerin uzayda kapladıkları yere hacim denir. E, V sembolü ile gösterilir. S I'deki yani uluslararası birimi de M küp olarak belirlenmiştir. Metreküp cinsinden hacim birimleri. Metreküplerde aşağı indikçe bin, yukarı gidildikçe de yüzde bin. Yani aşağı inerken bin ile çarpacağız. E, yukarı doğru çıkarken de bine böleceğiz diyor bize. Metreküpün kapları, katları, kilometre küp görüyoruz burada hepsini zaten. Temel birim metreküp. Evet, litre cinsinden hacim birimleri de ölçüm birimi litredir. Büyük L ile gösterilir. Aşağı gidildikçe on ile çarpacağız. Yukarı gidildikçe de ona böleceğiz. bir desimetre küpte bir litreye eşittir. Bakıyoruz kilolitre, hektolitre, dekalitre, litre, desilitre, santilitre, mililitre. Evet arkadaşlar, şimdi de düzgün şekle sahip katıların hacimleri. E, dört bölü üç pire küp bizim küremizin hacim, hacim ölçüsü. E, küpün hacim ölçüsü de A küp. üç kenar ayrıtını çarpacağız. E, dikdörtgenler prizmasında da yine üç e, ayrıtı çarpacağız. Konide de bir bölü üç çarpı pire kare çarpı h olacak. Silindirimizde de yükseklik çarpı taban alanı, yani pire kare çarpı h olacak. Evet arkadaşlar, burada da yine bir sorumuz var. Kenar uzunlukları sekiz santim, on altı santim ve dört santim olan dikdörtgenler prizmasının içine kenar uzunlukları iki santim olan küpten kaç tane sığar demiş. Şimdi bir kenarı sekizdi. ikiye böleceğiz kaç tane sığacağını bulmak için. Bu kenarımıza dört sığacak. Ee, on altı santim olan kenarımıza yine böleceğiz. sekiz sığacak. dört santim olana da iki sığacak. Ee, içini doldurmamız için de bunların hepsini çarpacağız. sekiz çarpı dört çarpı iki çarpıdan e, cevabımız altmış dört gelecektir.
Evet, şimdi de düzgün şekle sahip olmayan katıların hacmi. Dereceli silindir yöntemi. Bu yöntemde içerisine belirli bir miktar sıvı bulunan dereceli silindirin içerisine hacmi ölçülmek istenen ve sıvı içerisinde çözünmeyen bir katı tamamen sıvı içerisinde kalacak şekilde silindirin içine bırakılır. İki seviye arasındaki fark cismin hacmini verir. Yani mesela bir taşımız var, altmış mililitrede bir suyumuz var. Taşı içine attık, altmıştan seksene çıktı. O aradaki yirmi mililitre bizim taşımızın hacmi olacaktır. Ee, iki taşırma kabı yöntemi. Bu yöntemde taşma seviyesine kadar sıvı bulunan bir kap ve kabın ağız kısmına dereceli silindir konulacak. Ardından hacmi ölçülmek istenen ve yine sıvıda çözünmeyen katının tamamı sıvı içerisinde kalacak şekilde kaba bırakılacak. Dereceli silindirde toplanan sıvı cismin hacmini verir. Yani o taşan su miktarı bizim taşımızın hacmi olacak. Sıvıların hacimleri. Sıvılar belli bir şekle sahip olmadığı için ve bulunduğu kabın şeklini aldığı için dereceli silindirler ile hacim ölçümü yapılır. Burada da bir notumuz var. Birbiri içerisinde çözünen sıvılar karıştırıldığında karışımın hacmi karışımda kullanılan sıvıların hacimleri toplamından daha küçük bir değerde olur. Ancak birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılar karıştırıldığında karışımın hacmi karışımda kullanılan sıvıların hacim toplamlarına eşit olur. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi gazların hacimlerine geldik. Gaz molekülleri birbirlerinden serbest hareket eder. Bu yüzden gazlar bir kaba konulduklarında o kabın hacmini ve şeklini alırlar. Yani gazların hacimleri içine konulduğu cismin hacmi kadardır. Burada da yine bir notumuz var. Gazların hacimleri belirtilirken hangi basınç ve sıcaklıkta olduğu belirtilmelidir. Öz kütle, maddelerin bir santimetre küpünün gram cinsinden kütlesine öz kütle denir. Öz kütle D ile gösterilir. Kütle M ve hacim V ile gösterilir yine. Arasında D eşittir M bölü V bağıntısı vardır. Öz kütlenin birimi gram bölü santimetre küptür. Saf maddelerin, yani element ve bileşiklerin öz kütleleri sabittir. Karışımların öz kütleleri ise sabit değildir. Sürekli değişebilir. Burada yine bir notumuz var. Sabit sıcaklık ve basınç altında maddenin öz kütlesi kütle ve hacim değişiminden etkilenmez. Karışımların öz kütlesi maddelerin düzgün dağılmasına homojen denir. Yani tek tip görünümlüdür. Maddelerin düzgün dağılmamasına heterojen denir. Farklı tip görünümlüdür. Ee, D karışım eşittir. Yani karışımın öz kütlesi eşittir. Ee, karışıma karışımdakilerin kütlelerinin ve hacimlerinin birbirine bölümünden e, bulunur. Dayanıklılık, adezyon ve kohezyon. Dayanıklılık, katı maddelerde dayanıklılık var. Adezyon ve kohezyon. Bu da göreceğimizde adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık.
Dayanıklılık, katı cisimler üzerlerine uygulanan kuvvetlere karşı bir direnç gösterirler. Katıların dış etkilere karşı kendini korumasına katıların dayanıklılığı denir. Katı cisimlere uygulanan dış kuvvet katının dayanabileceği büyüklükte ise katı şeklini korur. Ancak cismin dayanıklılığından büyük bir kuvvete maruz kalırsa kırılabilir, kopabilir veya eğrilebilir. Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü hacimdir. Burada da yine bir notumuz var arkadaşlar. Dayanıklılık maddenin cinsine, boyutlarına, sıcaklığına ve nemine bağlıdır. Küp kök yasası. Bir cismin tüm boyutları aynı oranda arttırılırsa hacimdeki artış boyut artışının küpü olur. Kesit alanı katı maddelerin herhangi bir eksende kesilmesiyle elde edilen şeklin alanına kesit alanı denir. Kürenin kesit alanı pi r kare olarak bulunur. E, silindirinki de yine pi r kare olarak bulunur. Adezyon, farklı cins moleküller arasında moleküllerin birbirlerine yapışmasını sağlayan kuvvete adezyon denir. Örnek yağmur damlalarının cama yapışması. Yağmur farklı, su damlacığı farklı bir madde, cam farklı bir madde. Yere dökülen suyun yeri ıslatması, yine su damlacığı farklı bir madde, yer farklı bir madde. Kohezyon aynı cins moleküller arasındaki çekim kuvvetine denir. Örnek yer dökülen civan, yere dökülen civanın yeri ıslatmaması, leke tutmayan kumaşlar. Bir sıvının yüzeyi ıslatıp ıslatmayacağı adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin büyüklüklerine bağlıdır. Adezyon kohezyondan büyük olursa böyle bir şekil alır. Şöyle bir şekil alır. Adezyon kohezyona eşitse sabittir. Hiçbir yukarı veya aşağı doğru bir yönü olmaz. Adezyon kohezyondan küçükse de yukarı doğru bir şekil alır. Yüzey gerilimi yüzeydeki moleküllere ve sıvının iç kesimindekilere etki eden kuvvetlerin farklı olmasından dolayı yüzey ince bir zar gibidir. Buna yüzey gerilimi denir. Bakın burada da iki tane şeklimiz var yine. Yüzey gerilimine etki eden faktörler maddenin cinsi, dış basınç, sıcaklık, sıvıya deterjan eklenmesi de bunun örneği, sıvıya tuz eklenmesi. Kılcallık, sıvıların bir yüzeye temas etti, ettiklerinde adezyon kuvvetlerinin kohezyon kuvvetlerine göre daha büyük olduğu durumlarda sıvı bu yüzde yayılmaya başlar. Bu yayılma olayına kılcallık denir. Çapı milimetreden küçük borularda sıvıların kendiliğinden yükselmesi ya da alçalması olayı kılcallık etkisiyle gerçekleşir. Örneğin bir ucu suya değen peçetenin suyu emmesi, paçalarımız ıslandığında ıslaklığın yukarı doğru çıkması. Kılcal borunun kesit alanı küçüldükçe sıvının boruda yükselme ya da alçalma miktarı artar. Bakıyoruz ve civada kohezyon adezyondan büyük. Bakın bu e, inceldikçe sıvının yüksekliği azalıyor yine. Adezyon kohezyondan büyük olduğunda, yani suda da e, incelik e, arttıkça sıvı miktarı da ona göre artıyor. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sonlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım herkese faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.